Evet, bugünkü rengimiz nedir?
Mor.
Ya yok lan sende bir şey yok.
Mor.
Yok ben demek istedim şimdi.
Hadi bakalım. Mor ne varsa topluyoruz.
Ertan abi yine geliyor. Ali abi getiriyor. He. Ondan beraber çalışıyorlar ya.
Mor bir sürü şey var değil mi?
Onlar getiriyor arkadaşlar.
Yandım Allah. Anne yandım.
Ah Zehra bak şurada da var.
Ben bunu gördüm zaten.
Ee, onu ne yapıyor?
Ondan iki tane al.
Ee, iyi ya.
Bir tane daha var.
Aman olmaz. Lan Nallı sen de oğlum çıkma kapı yok mu lan iki tane?
Mor mor. Kız mor bir sürü şey vardı. Aa bak bu da mor.
Dubai çikolatası yok.
O yeşil. Bak mor Zehra. Mor.
Mor.
Halil'in moru çıkmış.
Ay şurada mor var.
Buraya koyar koyar.
Mor mor. Aa çubuk krakerin moru çıkmış.
Var. Ağlamadık ağla gibi.
Mor olsun.
Bir şey değil mi? Buralar. Aa bence onu al. O da mor, o da mor.
Yok.
Tamam. Şunlar da hep mor.
Anne. Çok güzel bir şey buldum.
Mor. Mor.
Gelsene anne.
Sıkıntı yok oğlum, paran yoksa dursun.
Gel. Gel.
Arabamız nerede?
Vallahi ya ayıp iki yüz lirasına kadar sana bir şey olmaz.
Ne? Kedi maması. Kedimiz yok ki.
<laughs> Tamam kardeşim.
Kedimiz olsaydı.
Gel.
Hadi görüşürüz baba, sana da lazım.
Mor. Nerede mor? Buralar hep mavi. Bak Zehra mavi de bir sürü varmış ama mavi rengi yaptım. Mor yok. Gel.
Dur burada.
Gel mor cips buldum. Gel.
Biliyorum ki.
Bak bu da mor. Bu da mor.
Ne yapıyorsun?
Mor. Hem de senin en sevdiğinden.
Ben bunu seviyorum.
Onu mu seviyorsun? Tamam onu alalım. Başka mor?
Baba arabamıza götür.
Arabamız.
Hortum aldım şunları yirmi beş lira. Hortum değil mi?
Morları topluyoruz. Mor.
Baba yardım eder misin?
<laughs> Yardım et mor.
Hepsi.
Gel babacık.
<laughs> Mor Zehra neden yok?
Vay vay.
Var var, nerede var? Gel o tarafa baktık, gel bu tarafa bakalım.
Bir tane bakayım ya.
Bakma oraya. <laughs>
Mor buldum.
O taraftakiler pahalı mor.
Anne mor buldum.
<laughs> O pahalı. Yakalandık ya. Orayı görmedi diye seviniyordum, orayı gördü.
Ben sana çıkacağım.
Gel hadi morları topluyoruz. Gel bu tarafa.
Anne, anne mor buldum.
Tamam.
Ekmek nerede ya?
Hadi arabaya koy.
Bak.
Tamam.
Bu ekmek nerede?
Hadi.
Koş koş koş.
Koş hadi.
Taksici. Taksici babacığım.
Şunlardan aldı mı? Aldı mı? Ben unuttum. Şundan aldı mı? Zeynep gel. Zeynep. Aha kızım. Zeynep bak mı?
Hı.
Aa buldum.
Aa burada buldum.
Aldık ondan, gel. Gel bak burada. Burada burada. Gel. Gel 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 gel. İşte mor.
Bur, bur, bur.
O da mor, şu da mor. O acıymış ama Zehra elindeki iyi. Heh.
Mor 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 mor. Burada mor.
Evet mor. Aferin sana.
Oraya baksana.
Abur cuburlar buraya. Gel. Aldık onlardan. Bir de şuralara bakalım ne varmış.
Zehra ondan var ama.
Mor. Ben de mi mordan başlasam şöyle? Zeynep. <laughs> Zeynep ne yapıyorsun?
Zehra.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Baba, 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 baba.
<laughs> Ne bağırıyorsun?
Anne.
Kay kay mor kay kay bulmuşlar. Hadi bakalım. Bir kaydı. Bak sarı ne kadar güzel. Alamam, tutamam. Nasıl tutayım?
Burada dursun. Hadi gel.
Çok güzel kaydırak bulmuşlar.
Hadi gel.
Aa bak şöyle aile oyunlarından alabiliriz Zehracığım. Dur bir bakalım neler var.
Şu bizde de var.
Buz tuzağı. Aa bak şu olabilir. Buz tuzağı oyunu var ya.
Alalım mı? Alalım mı?
Tamam hadi.
Baba.
Oynarız. Video çekerek oynarız. Hadi.
Ana çok.
Şuna <laughs> Zeynep.
Uçayım telleri.
Kız.
Baba.
<laughs> Şuraya doğru kay. <laughs> Bu böyle sürülmüyor ama Zeynep.
Neredesin?
<laughs> Ellerin kirlendi hep. Gel. Gel hadi.